Edirne'de hafta sonu gerçekleştirilen Edirne Şoförler ve Otomobilciler Odası 32. Olağan Genel Kurulu'nun ardından başkanlığa seçilen Aytaç Dilci, Edirne Adliyesi'nden mazbatasını teslim aldı. İl Seçim Kurulu Müdürlüğü'nden mazbatasını alan Dilci'ye yönetim kurulu üyeleri de eşlik etti. Mazbata töreninin ardından açıklamalarda bulunan Başkan Dilci, seçim sürecinin demokratik bir ortamda gerçekleştiğini belirterek, "Pazar günü Şoförler Odası üyelerimizin teveccühüyle arkadaşlarımla birlikte göreve geldik. Bugün de mazbatamızı aldık. Edirne'de adeta bir lig seçimiyle bir değişim başlattık. Bu sürecin diğer odalara da örnek olduğunu görüyoruz" dedi.
Evet arkadaşlar, pazar günü Şoförler Odası üyelerimizin teveccühüyle arkadaşlarımla birlikte oda yönetimine getirildik. Bugün de mazbatamızı aldık. Biz Edirne'de Serhat Birlik seçimiyle birlikte bir değişimi başlattık. Diğer odalarda örnek oldu. Diğer odalarda da bazı değişimler yaşanıyor. Değişim iyidir diye düşünüyoruz. Biz pazar günü güzel demokratik bir seçim yaptık. Her ne kadar ufak tefek aksaklıklar olsa da güzel bir seçim oldu.
Seçim döneminde verdikleri sözleri yerine getirmek için yoğun bir çalışma süreci yürüteceklerini vurgulayan Dilci, önümüzde 4 yıllık bir görev süresi var. Bu süre boyunca üyelerimizin her zaman yanında olacağız. İsteklerini yerine getirmeye ve eksiklerini gidermeye çalışacağız. Hayırlı olsun ifadelerini kullandı.
Seçim dönemimizde üyelerimize verdiğimiz sözleri yerine getirmek için bundan sonra el birliğiyle çalışacağız. Verdiğimiz sözleri de yerine getireceğiz inşallah. Önümüzde bir 4 yıl var. Üyelerimizin her zaman yanında olmaya, onların isteklerini yerine getirmeye, eksiklerini gidermeye çalışacağız. Hayırlı olsun diyorum. İnşallah başarırız.